Bu videoda God of War Ragnarok'un PlayStation 5 versiyonuna kutu açılımı yapacağım. PlayStation Black Friday indirimlerinden aldığım başka bir oyunsa God of War Ragnarok'tu. Astro Bot'u da almıştım ve God of War Ragnarok'u da en sonunda aldım. Aslında geçen yıl da bu fiyata inmişti bu arada ama çok da oynamak istediğim bir oyun olmadığından dolayı acele etmedim almak için. DLC falan da çıkmıştı zaten. DLC'ye de bakarım oyunu bitirince. Öncelikle kutunun üzerindeki jelatini çıkartayım. PlayStation logosu, PS5 logosu, üst tarafta God of War Ragnarok yazıyor. Kapakta Kratos ve de Atreus var. PlayStation Studios logosu, Santa Monica'nın logosu ve de PG-18 yazıyor. Kutunun yan tarafında ise God of War Ragnarok yazıyor. Arka tarafında da 91 GB minimum diyor. Oyunun diskine bakarsak da bu şekilde ve alternatif kapak da varmış bu arada arka tarafında. Şöyle bir alternatif kapak da var. Evet, God of War Ragnarok da Elden Ring'den sonrasına gelecek. Şu anda 14. PlayStation 5 oyunum oldu. God of War Ragnarok'un da kutu açılımı bu şekildeydi. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.